Sevgili arkadaşlar merhabalar. Atatürk Üniversitesi İngilizce bir dersine hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte ikinci ünitemizin konularını işleyeceğiz. İkinci ünitemizin konusu geniş zaman, yani Present Simple Tense. Present Simple Tense e, diğer tüm tense'ler arasında İngilizce'de en fazla kullanılan tense'tir, zamandır. E, çok yaygın bir şekilde e, düzenli e, ya da sürekli olarak yapılan eylemleri, oluşları, alışkanlıklarımızı, etkinliklerimizi, doğal olayları, bilimsel gerçekleri anlatmak için Present Simple Tense yani geniş zaman kullanırız. E, tablomuzun aşağısında örneklerde e, bu tür noktalara değinerek bazı örnekler verdik. Hemen ilk örnek cümlemize bakacak olursak, I wake up early every day, yani her gün erken kalkarım cümlesinde e, rutin olarak yaptığımız bir eylemden bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi cümlemiz I yani birinci tekil şahıs zamirimizle başlıyor. Wake up fiili yalın halde öznemizden hemen sonra yer alıyor. Wake up fiilinden sonra zaman zarfımız olan early ve everyday yapıları karşımıza çıkıyor. Bu şekilde aynı zamanda cümlelerimizin nasıl kurulduğunu görmüş oluyoruz. E, cümlelerimiz özne, öznenin hemen ardından yalın fiil ve daha sonrasında nesne ya da zarfla devam ediyor. İkinci örneğimize bakalım. You have got a beautiful house. Yani e, sen güzel bir eve sahipsin. E, cümlemiz you ile başlayıp yalın halde kullanılan have got yani sahip olmak fiiliyle devam ediyor. E, bu cümlede de bir sahiplik anlatmış oluyoruz. Yani genel bir durumdan bahsetmiş oluyoruz. Üçüncü cümlemize bakacak olursak, we brush our teeth three times a day. Yani bizler günde üç kez dişlerimizi fırçalarız. Bu cümlede her gün yapılan e, yine rutin bir işten veya alışkanlıklardan e, bahsetmiş oluyoruz. Öznemiz we, birinci çoğul şahıs zamirimiz ve onun ardından ise brush, yalın halde kullanılan fırçalamak fiilimiz geliyor. Bir diğer cümlede it rains in winters, yani E, kışları yağmur yağar cümlesinde ise doğal olaylardan bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi it şahıs zamirini rains fiili takip ediyor. Birazdan e, ayrıntısıyla değineceğimiz e, noktaya önceden bir değinmek istiyorum. Eğer öznemiz geniş zamanda üçüncü tekil şahıs zamirlerinden biri ise, yani he, she, it yapılarından biri ise veya herhangi bir tekil şahıs ise fiilimiz muhakkak s takısı almak zorundadır. Yani fiilimize s takılarından birisini getirmek zorundayız. Bir diğer cümlemize bakalım. Water boils at one hundred Celsius degrees. Yani su yüz santigrat derecede kaynar. E, bu cümlede de gördüğünüz gibi e, bir bilimsel gerçekten e, bahsediyoruz. Cümlemizin öznesi water, yani su. E, şahıs zamiri olarak baktığımızda biz su yerine rahatlıkla it yapısını da kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi e, öznemiz tekil olduğu için fiilimize s takısı ekliyoruz. Diğer bir cümle e, timetable dediğimiz zaman tablolarından e, verilmiş bir örnek. The train leaves at nine fifteen, yani tren dokuz on beşte kalkar. Gördüğünüz gibi öznemiz the train, şahıs zamiriyle vurgulayacak olursak it. Leaves at nine fifteen, fiilimiz öznemiz tekil olduğu için S takısını almış durumda. Ve son cümlemiz, son cümlemiz de etkinliklerden e, verdiğimiz bir örnek. I play football at the weekends. E, gördüğünüz gibi öznemizin hemen ardından kullanılan fiilimiz yalın halde geliyor. E, ve cümlemizin sonundaki zaman zarfı dikkat çekiyor. At the weekends, yani hafta sonları. E, bu eylemin e, her zaman hafta sonlarında yapıldığını gösteriyor bize. Biraz önce değindiğimiz konuya burada e, isterseniz örneklerle birlikte bakalım. E, geniş zamanda fiiller yalın halde kullanılır. E, öznelerden sonra fiilleri aynen sözlüklerde bulunduğu gibi yalın halde getiririz. Ancak öznenin üçüncü tekil şahıs olduğu olumlu cümlelerde fiilin sonuna s takısı gelir. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen e, tablomuzun üst kısmındaki örneklerde görüldüğü gibi e, öznelerimiz he, she, it olduğunda dikkat ederseniz fiilimizin sonuna s takısı geliyor. Bu durum e, diğer örneklerde e, bu şekilde görülmüyor. Sadece öznemiz he, she, it şahıs zamirli ise veya tekil herhangi bir özne ise fiillerimizin sonuna muhakkak s takısı gelmek zorunda. İsterseniz örneklerimize bakalım. He travels around England, yani o İngiltere'de seyahat eder. Gördüğünüz gibi öznemiz he olduğundan dolayı fiilimiz s takısı alıyor. She sleeps in the afternoons.
O öğleden sonraları uyur. Gördüğünüz gibi fiilimiz yine S takısı alıyor. A goat walks on the mountains, Rocky Mountains. Bir keçi kayalık dağlarda yürür. Walk fiilinin sonuna S takısı getiriyoruz. Yiğit plays the guitar very well. Öznemiz Yiğit olduğu için, yani şahıs zamiriyle niteleyecek olursak he olduğu için fiilimizin sonuna yine bir S getiriyoruz. Bilge listens to music often. Bilge sık sık müzik dinler. My father walks fast. Benim babam hızlı yürür gibi örneklerde fiillerin sonuna S takısının geldiğini görüyoruz. Bunun tek nedeni öznelerimizin tekil olması. Evet, e, geniş zamanda he, she, it yani üçüncü tekil şahıs zamirleriyle olumcu cümle kurarken fiilin sonuna S eki getirilir demiştik. E, ancak bu eklerin e, gelişi fiillerin sonundaki harflere göre değişir. Yani her fiilin sonuna sadece ve sadece S takısını getirmiyoruz. Biz bu S takısını bazen E S takısı ya da I E S takısı şeklinde değiştiriyoruz. Eğer e, şahıs zamirleriyle, tekil şahıs zamirleriyle kullandığımız fiiller S, S S, S H, C H, X, Z, Z Z ve O ile bitiyorsa bu fiillerin sonuna mutlak suretle E S eki getirilir. Hemen örneklerimize bakalım. Toss, tosses, pass, passes, wash, washes, teach, teaches, mix, mixes, go, goes, do, does şeklinde. Eğer bir fiilin sonunda bir ünsüz ile birlikte y ünsüzü varsa fiilin sonundaki y harfi düşer ve fiilin sonuna I E S eki getirilir. Mesela study de gördüğünüz gibi fiilin sonu D ve Y ünsüzleriyle bitiyor. Bu durumda e, sadece S takısını getirmek ünsüz e, çoğalmasına sebep olduğu için biz Y harfini düşürüyoruz. Onun yerine I E S son ekini getiriyoruz. Aynı şey fly'da da gözüküyor. L Y'deki Y'yi düşürüyoruz ve flies I E S takısını ekleyerek çekimini yapmış oluyoruz. Copy P ve Y ünsüzleriyle bittiği için Y'yi düşürüyoruz ve yerine I E S son ekini getiriyoruz. Aynı şey cry için de geçerli. Cry karşımıza cries olarak çıkıyor.
Evet, e, geniş zaman konusu içerisinde değineceğimiz diğer önemli bir konu frequency adverbs dediğimiz sıklık zarfları. E, sıklık zarfları e, özellikle geniş zamanda karşımıza çokça çıkar e, ve bir eylemin, işin oluşun e, veya bir alışkanlığın, etkinliğin ne kadar sıklıkla yapıldığını bize belirtir. E, tabii sıklık zarflarının cümle içerisindeki kullanımları e, yerine göre değişir. Mesela bir sometimes, ara sıra anlamına gelen sometimes sıklık zarfını cümlenin başında da kullanabilirsiniz, fiilin önünde de kullanabilirsiniz ya da cümlenin sonunda da kullanabilirsiniz. E, tabii bunlar e, biraz istisnai durumlardır. Ancak genel itibariyle biz sıklık zarflarını fiillerden hemen önce kullanırız. Ve e, sıklık zarflarına isterseniz şöyle bir göz atalım. Her zaman anlamına gelen always, genellikle veya çoğu zaman anlamına gelen usually ve generally, sıklıkla anlamına gelen often veya frequently, ara sıra anlamına gelen sometimes veya occasionally, nadiren anlamına gelen e, birkaç tane sıklık zarfımız var. Bunlar rarely, barely, seldom, scarcely ve hardly ever. Ve asla yani hiçbir zaman anlamına gelen sıklık zarfımız ise never. İsterseniz bu sıklık zarflarının cümle içerisindeki kullanım şekillerine bakalım. A şıkkında I always listen to music. Yani ben her zaman müzik dinlerim. B şıkkında You generally go out for a walk. Sen genellikle yürüyüş için dışarıya çıkarsın. C şıkkında He sometimes paints. Yani o ara sıra e, resim yapar. D şıkkında We rarely make mistakes in English. İngilizce'de nadiren hata yaparız. Ve E şıkkında The plane from Istanbul never arrives late. Yani İstanbul'dan gelen uçak hiçbir zaman e, geç kalmaz, gecikmez. Gördüğünüz gibi sıklık zarflarımızı biz hemen fiillerin önünde kullandık. Bu e, gayet yaygındır ancak dediğim gibi bazı sıklık zarflarında cümle içerisindeki kullanım yerleri değişebilir. Bilginiz olsun. Bir diğer slaytımıza geçelim. Geniş zamanda soru cümlesi e, nasıl kurulur? E, bu durumda geniş zamanda yardımcı fiillere ihtiyaç duymaktayız. E, iki tip yardımcı fiilimiz var. Bunlar do ve does şeklinde. Soru cümlesi, e, daha doğrusu yes no question dediğimiz evet hayırlı soru cümlesi kurabilmek için öncelikle bu yardımcı fiillerimizi cümlenin başına getirmemiz lazım. Bu yardımcı fiillerden sonra öznemizi kullanıp ondan sonra fiilimizi yalın halde kullanmamız lazım. Bu tür cümlelerde fiile hiçbir ek gelmeyecektir arkadaşlar. Sadece biz bu ekleri yardımcı fiilleri getirip cümlenin başında kullanacağız. Burada dikkat etmemiz gereken yine önemli bir nokta var.
Eğer e, kullandığımız e, şahıs zamiri I veya çoğul şahıs zamirleri ise veya çoğul öznelerse biz yardımcı fiil olarak do yapısını cümlenin başında kullanacağız. Ama eğer e, öznemiz e, üçüncü tekil şahıs zamirlerinden biri ise, yani he, she, it'ten biri ise veya herhangi bir tekil özne ise bu durumda does yardımcı fiilini cümlenin başında kullanacağız. İsterseniz hemen örneklere bakalım. E, ilk e, bölümde alt tarafta olumlu cümleleri verdik ve hemen yan tarafta bunları soru cümlesine çevirdik. I travel, cümlemizin öznesi I olduğu için do yardımcı fiilini başa getiriyoruz. You live, öznemiz you olduğu için do yardımcı fiilini başa getiriyoruz. Ancak üçüncü, dördüncü ve beşinci örneklerde gördüğünüz gibi e, öznelerimiz he, she olduğu için do yerine does yardımcı fiillerini cümlenin başına getirip fiillerimizi yalın halde kullanmak durumundayız. Yani olumlu cümlelerde fiillerde kullanılan s takısı artık soru cümlelerinde do yardımcı fiiline eklenerek kullanılır. Görüldüğü gibi. E, we enjoy, they like yine e, öznesi çoğul olan e, cümleler olduğu için do yardımcı fiillerini başa getirerek soru cümlesi oluşturabiliriz. Ve W H questions, yani soru zamirlerimiz. Bu tür e, soru zamirlerini kullanarak e, bilgi gerektiren soru cümleleri oluştururuz. İsterseniz e, şöyle hızlıca bir hepsine bakalım. E, daha önce de gördüğümüz gibi karşımıza what çıkıyor. Ne, when, ne zaman, where, nerede, who, kim, why, neden, how, nasıl, how much, ne kadar, how many, kaç tane. Ee, bir önceki soru tipinden farklı olarak burada yapmamız gereken tek şey e, bu W H soru zamirlerini cümlenin başına getirmek ve bu W H soru zamirlerinden sonra yine öznenin tekillik çoğulluk durumuna göre yardımcı fiillerimizi kullanıp özneyi ve fiili yalın halde kullanarak cümleyi devam ettirmek. Örneklerimize bakalım. İlk örnekte What do you know about the moon? Ay hakkında ne biliyorsun? Gördüğünüz gibi what soru zamiri cümlemizin başında yer alıyor. Öznemiz you olduğu için do yardımcı fiilini kullanıyoruz özneden önce ve fiilimizi yalın halde kullanıyoruz. İkinci örnekte where does he work? Yani o nerede çalışır? Gördüğünüz gibi öznemiz üçüncü tekil şahıs zamiri olduğu için yardımcı fiilimiz does şeklinde karşımıza çıkıyor. Ama soru cümlesinin başındaysa nerede anlamına gelen where soru zamiri karşımıza çıkıyor. Üçüncü cümlemiz How do they earn their lives? Onlar hayatlarını nasıl kazanırlar? How much does this book cost? Bu kitap ne kadara mal olur? What time does the coach leave? Otobüs ne zaman ayrılır, ne zaman hareket eder şeklinde.
Öznemiz ne kadar uzun olursa olsun cümlenin, soru cümlesinin kurulum şekli asla değişmez, yapısı asla değişmez. Örneklerde de görülüyor. Where do they work? Where do Ahmet and Mehmet work? Where does Caner live? Where does your younger brother live? Ve Where does your brother's old English teacher live? Yine bakıldığı gibi, görüldüğü gibi soru zamirimiz başta, yardımcı fiilimiz hemen soru zamirimizin arkasında ve e, şahıs zamirimiz ise yardımcı fiilimizin hemen yanında yer almaktadır. Evet, geniş zamanda olumsuz cümle yapısını kurmak son derece kolay. Ee, olumlu cümlelerde normalde biz özne ile birlikte sadece fiili yalın halde kullanıyorduk. Ancak olumsuz cümlelerde aynen soru cümlelerinde olduğu gibi muhakkak yardımcı fiile ihtiyaç duyuyoruz. Yalnız bu yardımcı fiiller artık cümlenin başında değil, özneden hemen sonra karşımıza do ve does şeklinde çıkıyor. Örneklere bakılacak olursak, e, I ve diğer tüm çoğul öznelerle birlikte do yardımcı fiili, tekil şahıs zamirleriyle birlikte de does yardımcı fiili kullanılıyor. İlk örneğe bakalım. I do not travel. Gördüğünüz gibi olumsuzluk eki olan not yardımcı fiilimizden hemen sonra geliyor ve daha sonrasında da fiilimizi yalın halde kullanıyoruz. You do not live. He does not work. Gördüğünüz gibi he, she ve it'te yardımcı fiilimiz E S takısı alarak kullanılıyor ve ondan sonra not olumsuzluk ekini getirip yalın halde fiilimizle devam ediyoruz. We do not enjoy ve they do not like şeklinde. Ancak e, tabii ki resmi yazı ve konuşma dilinde e, kısaltmalar yapmıyoruz. E, günlük konuşmalardaysa veya e, samimi yazışmalardaysa kısaltmalara ihtiyaç duyuyoruz. Kısaltmalar tablomuzun altında görüldüğü gibidir. Do not yerine don't, does not yerine doesn't yapılarını kullanıyoruz. Ve son e, slaytımızda e, possessive adjectives dediğimiz iyelik sıfatlarını göreceğiz. İyelik sıfatları herhangi bir şeyin e, neye veya kime ait olduğunu belirtmeye yarayan kelimelerdir. Ve bu kelimelerden sonra mutlaka bir isim gelir. İsterseniz birincisiyle başlayalım. My, benim, your, senin, his, onun, her, onun, its, onun, our, bizim ve their, onların. Örnek cümlelerde şu şekilde kullanıyoruz. This is my brother Hakan. Bu benim kardeşim Hakan. Gördüğünüz gibi tanımlama yaparken my yani benim anlamına gelen iyelik sıfatını hemen brother kelimesinden yani isimden bir isimden önce kullanıyoruz. İkincisine bakalım. That is your fault. Bu senin hatan. Gördüğünüz gibi iyelik sıfatımız cümlemizin nesnesinden hemen önce yer alıyor. Üçüncüsüne bakalım. Ahmet helps his father every day. Yani Ahmet her gün babasına yardımcı olur.
His yapısı father kelimesinden önce geliyor. Her hair is very curly. Onun saçı çok e, kıvırcık veya dalgalı. Gördüğünüz gibi cümlemizin başında hair isminden önce onun anlamına gelen iyelik sıfatımızı kullanıyoruz. Atatürk University has its youth feasts in May. Yani Atatürk Üniversitesi'nde gençlik festivalleri Mayıs ayında yapılır. E, cümlesinde gördüğünüz gibi Atatürk Üniversitesi'nde atfen its yapısını kullanıyoruz ve ondan sonra Youth Feasts yani gençlik festivalleri ismini getiriyoruz. Our friends are really hardworking. Bizim arkadaşlarımız gerçekten çok çalışkan. Children always need their parents. Çocuklar daima anne babalarına ihtiyaç duyarlar şeklinde iyelik sıfatlarımızı kullanıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.